Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte My Little Pony araba setini açacağız. Ben zaten açmıştım. Çünkü bu benim küçüklüğümdeki bir oyuncağım. Sizlere bunu tanıtmak istedim. O zaman sizi meraklandırmadan başlayalım. Bunları dökmekle başlıyorum. Bunları yerleştirmeye geçiyorum. Evet, o zaman en yeni olan serimizden başlayalım arkadaşlar. Bunun şöyle bir mekanizması var. Şuradaki düğmeye basıldığında eteği şu şekilde dönüyor. Evet, şöyle. Çok güzel. Yine saçları önünde böyle. Bir de tarağı var. Çok soft bir tarak. Çok hoşuma gitti yani bu set. Doğum günümde bu set alan arkadaşım için, yani Bizim Dünyamız Barbie kanalına abone olmayı ve videolarını beğenmeyi de unutmayın. Ona buradan selamlarımı iletiyorum. İnşallah, umarım yani benim videomu izlemiştir. İzlediyse yorum atabilir. Böyle bir tane yine çok güzel hediye kutusu var arkadaşlar. Aslında turkuaz renginde ama şu an kameradan baktığımızda, yani ben baktığımda mavimsi olarak gözüküyor. Daha sonra arkadaşlar şöyle şu şekilde şunu bir açayım. Şunu açamadım. Heh, evet. Bilgisayar olarak ve kitap olarak da kullanabilir bir tane aparat gibi bir şey. Sonra tokalar var. Yine bu cevher çıkabiliyor. Bunların ikisi de toka. Tarak, törpü, ayak manikürü. Manikür mü artık pedikür mü tam bilmiyorum. Böyle minik bir tane joylardan çıkan, kenar joylardan böyle bir tane pony var. İçine atmıştım oynarımdır diye. Sonra arkadaşlar Toy Shop'ta satılan yine paket paket trollerden var. Çok tatlı arkadaşlar. Uuu, çok tatlı. Tombit. Tombit tombit. Evet arkadaşlar, buna geçelim o zaman. Burada da böyle bir tane pony var. Küçükken çok severdik. My Little Pony severleri yoruma geçsin. Yorumlar inşallah bu sefer açık olur. Nasıl açık olacağını bilmiyorum. Bilenler yorumda beni yönlendirebilir. Çok sevinirim. Şöyle bir tane şeyi vardı. Bunun adı Rarity'ydi arkadaşlar. Evet, Rarity'ydi. Saçları dolaştı. Çünkü birkaç yıllık olduğundan dolayı. Sonra Spike var. Bir tane morlu bir tane pony'nin yardımcısı filan da herhalde bu ejderhası. Adını hatırlıyorum bakın. Yani böyle bir tane arabaları var. Arabaların bagajı bile var. Ki bagajında bir tane çanta var. Bu çantayı da o zaman açıp geliyorum. Arkadaşlar tek elimle açmak zorundaydım. Çünkü kamera tutucum kırıldığından dolayı, bozulduğundan dolayı tek elimle tutup tek elimle size gösteriyorum. Birazcık zor oluyor o yüzden video çekmesi. Bu yüzden like'larımı hak ediyorum bence. Böyle toka çıktı içinden. Rarity'nin çantası. Daha sonra arkadaşlar şöyle kanatları açılabilen, şöyle göstereyim.
Kanatları açılabiliyor şu şekilde. Sonra da tacı var ve kolyesi var. Cevherleri var. Yine şu şekilde bir tane amblemi var. Sembolü. Ne deniyordu ona artık hatırlamıyorum. Tacı çok güzel. Sonra şuraları o toynaklarının altlarını. Toynakların desenleri bu arada çok hoş. Desen altına oraya takmak için düşmüyorlar bu şekilde. Böyle birbirlerine bağlanması için aparat yeri bile var. Bagajımız da var. Çok hoş. Evet, spike koymak için bir yer daha. Umarım bir videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. O zaman ya aslında şu an videoyu bitirecektim. Ama birazcık daha sürmesini istiyorum. Kısa oldu çünkü 3 dakikalık. Ne yapalım? Şunun eteğini bir kere daha deneyebiliriz. Çünkü az önce tam olmamıştı. Çok eğlenceli bir oyuncak arkadaşlar. Belki söylemişimdir, belki söylememişimdir. <laughs> Tekrardan söylüyorum. Çünkü bir tane daha video çekmiştim. Aynı bu şekilde bunları tanıtmak için. Ama o olmadı. Farklı bir şey oldu. O yüzden onu atamadım. O yüzden tekrardan çekmek istedim. Bu hediyeyi alan arkadaşım, Bizim Dünyamız Barbie kanalındaki arkadaşım, kuzenim için teşekkür ediyorum. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Onun kanalındaki videolarını beğenmeyi ve abone olmayı onun kanalına da unutmayın. Benimkine de hadi bakalım like atıyoruz beraber. Şu like tuşu olsun. Şu. Siz de atın. Çıkırt. Şimdi abone olma tuşu. Çıkırt. Tümünü seçiyoruz. Tıkırt. Artık benim attığım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere.